Kayda girmeyi unutmuşum. <sighs> Yaratıcı modunda ev yapacağım. Evde kendi hesabıma kilitleyeceğim. Yani beleşe evim olacak. Bu normal evim. Bu eski evim artık eski. Bekle dur. Ben yeni ev yapacağım kendime. Panda. Yıllardır bu, günlerdir bu eve sadıksın. Kanka. Günlerdir bu eve sadıksın. Bu ev artık senin. Oğlum evde koruma alanı bile vardı. Hatta dur ya. Ben pandamı bırakmam. Gel panda. Takabiliyor muyum ki pandaya? Görüşürüz bak. Panda gel. Gel gel. Panda gel pandiş. Panda gel. Görüşürüz panda, istediğin zaman çıkabilirsin. Artık o da senin. Pandanın lükse bak. Evinde lav havuzu var. Gibi evinde onun Ananı sik. Altıma sıçtım. Sabah sabah da ev yapamıyor. <laughs> Küçük bir intikam aldım. Çok küçük bir intikam. O yüzden biraz daha devam edeceğim. Evet git zombi oraya git. Creeper mısın sen? Gidebilirsin evet. Bak orası yuva amına kodum, gel gel. Nerede bu? Yan yan sen yan. Yan sen sen yan sen sen sen. Yan sen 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 yan sen sen. İşte bu. Güç birliği. Şimdi düzgünce ev yapabileceğim bir yer arayacağım. Çok başarılı.
Gerçek evim olacaksa oranın üstü. Şey yapabilirim. Şuraya bir yere. Suya yapamam. Suymuş. Görünmüyor ki. Buraya ev yapamayacaksam burayı yakarım. Yakma alanı olarak burayı kullanırım o zaman ben de. Pan Dombiş Panda'nın evine yakın olsun o zaman, dur. Nerede Dombiş Panda? Daha demin yaktım mı? Ha benim bir havuzum vardı. O havuz nerede ya? Gökdelene çıkarmıştım. Onu bulursam çok iyi olacak. Çok uğraşmıştım. O ne lan? Hı. İneyim, ineyim o zaman alta. Koyun yaşamak istiyorsan. Bloklar alındığında ilk ön dış katmanında şöyle bir şey. Ev olduğu belli olsun. Her evin dış katmanı böyledir. Eminim. Tüm evlerin. İçine şunu, şunu alırım. Şunu alırım. Of, o neydi, dur. İki şey gözüme çarptı, dur. He. He. İlk önce evin altı. Değil mi? Geri ver boy. Boyumu geri ver. Çocuğu. Orbi çocuğu. Orbi çocuğu.
Şuraya bir şey yapayım. Neden? Ben bunu nasıl eve çevireyim şimdi? Ne? Oyundan attı beni. Ne olduğunu bilmiyorum. Diğer videolar bilmiyorum. Minecraft bir daha atar mıyım? Neden istemiyorum. Atmak istemiyorum. Birinci attığım video. yirmi like geçer satarım anca. Boş durmayalım biraz. Ağlama bahçe, bahçe. Fuck you. Hmm, ağlama bahçe, işte bahçe. Ağlama. Ses kaydediyor mu diyor. Bekle bir dakika. Ben buraya alev, alev kaydediyorum. Heh. Dünyanın en mistik dolabı hangi dolap derseniz. Benim dolap. Benim dolap. Benim dolap. Evet böyle gösteriyorum. Şimdi ilk önce ok hareketi yapan taşlar. Ee, askerler. Köpekler. Askerler askerler. Sen nah çeken. Nah niye çeken? Kupa. Kitaplar onun dibinde gözüküyor. Gözüküyor. Üstteki alan daha şey. Üstteki alan daha kötü. Burada sempatiko izlediğim telefon. İşte burada da ismi. Şunun içinde çok alan.
Çekiyoruz. Evet, bir tane yeşil bir tane şey bizi karşılıyor. Acaba ne var içinde? Acaba içinde ne var? Kart varmış. Kart var. Hangi kartlar var şimdi? Szoboszlai var. Yırtılmış Gyökeres var. Cristiano Bragani var. Dumfries var. En-Nesyri var. Fenerli koç. Grotzeka. Kim? Edin Dzeko. Edin Dzeko. Küçük bir şakaydı. Bu ne lan? Piç soy. Kim o? Mesaisi var. He. De Gea. Osimhen. Ehe. Stefan Savic. Uğurcan Çakır Babuş. Eren Elmalı. De Paul. Zaha, Harry Kane. Kvara. Orkun. Kim bu? İshak. Volkan Demirel. Koca yürekli adam. Volkan. Trezeguet. Tekrar Trezeguet. Silva. Elif'en Alexander Arnold. Elif Elif Elmas. Bunu konuş bilmiyorum. İbrahimovic, Milik, Cannavaro, Mane ve yanında Ünal Karaman. Aa, Ünal Karaman'ın günlerdir kim olduğunu hatırlamıyorum. Chiesa, Ribery, Quaresma, Doğan.